Dünya çocukla, çocuk eğitimle değişir, güzelleşir. Tüm çocuklarımızın eşit şartlarda eğitim teknolojilerine kolay erişim sağlayarak nitelikli bir eğitim alması şart. Yeni nesil eğitim, yeni neslin eğitimi bakış açısıyla eğitimin geleceğini tartışıyoruz. Eğitimde niteliğin artırılmasını, yeni trendleri ve yatırım alanlarını, herkes için eşit eğitimi, öğretmenin eğitimini, eğitim teknolojilerini ve mesleki eğitimi konuşuyoruz. Eğitimin Geleceği webinarına hoş geldiniz.
Eğitim, kamu ve iş dünyamızın saygıdeğer temsilcileri, değerli sivil toplum kuruluşu yöneticileri ve kıymetli basın mensupları. Turkuvaz Medya Grubu ve Inbusiness Dergisi tarafından sürdürülebilirlik konusunda farkındalık oluşturma misyonuyla hayata geçirilen Küresel Umut Festivali Sürdürülebilir Hikayeler Webinar serisinin beşinci toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sürdürülebilir kalkınma amaçlarının dördüncüsü olan nitelikli eğitim konusunu işleyeceğiz. Şimdi hem yeni nesil eğitim ve yeni nesil eğitimi temasıyla kurguladığımız webinarımızın açılış konuşmalarına başlayacağız. İlk konuşmalarını yapmak için Turkuvaz Dergi Genel Müdürü ve Turkuvaz Medya İcra Kurulu Üyesi Sayın Yasemin Gebeş'e sözü bırakacağım. Buyurun Yasemin Hanım.
Sayın Bakanım, eğitim dünyamızın, iş dünyamızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, bizleri izleyen kıymetli katılımcılar. Inbusiness dergisi öncülüğünde Turkuvaz Medya Grubu'nun Küresel Umut Festivali kapsamında gerçekleştirdiği webinar serimizin beşincisini açarken sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sürdürülebilirlik konusunda ülkemizdeki farkındalığı arttırmak ve gerekli adımların atılması için tüm tarafları harekete geçirmek amacıyla başlattığımız Küresel Umut Festivalimiz büyük bir ilgiyle devam ediyor. Birleşmiş Milletler'in belirlediği on yedi sürdürülebilir kalkınma amaçlarından dördüncüsü olan nitelikli eğitim konusunu ele alacağımız Yeni Nesil Eğitim, Yeni Neslin Eğitimi webinarımıza hoş geldiniz. Biz Turkuvaz Medya Grubu olarak sürdürülebilirliği önemsiyoruz. Bu amaçla özel sektörün daha sürdürülebilir bir dünyada katkılarını arttırmak, ilham veren öykülerini gündeme getirmek, bu alanda yapılacak çalışmaları ve işbirliğini teşvik etmek amaçlı yepyeni bir platform kurduk.
Küresel Umut Festivali adını verdiğimiz bu platformun amacı hem sürdürülebilirlik konusunda bilgi paylaşımını en üst seviyede tutmak hem de bu konuda doğru ve verimli çalışmalar yapan kurumları kamuoyuna tanıtarak hayata geçirdikleri projeleri ortaya koymak ve bunların rol model olmalarını sağlamak. Geçen yıl yirmi sekiz Aralık'ta saygıdeğer hanımefendi Emine Erdoğan'ın katılımıyla iki bin otuz yolu dijital zirvemizde açılışını yaptığımız Küresel Umut Festivali büyük ilgi uyandırdı. Ekim yirmi bire kadar Sürdürülebilir Hikayeler başlığı altında on farklı webinarla etkinliklerimize devam ediyoruz. Ayrıca YouTube'da Küresel Umut Hedef platformunu kuruyoruz. Bu platform ile on soru elli hikaye adını verdiğimiz bir video serisine başlıyoruz. Burada hedefimiz bir milyon kişiye ulaşmak. Dokunduğumuz her kişi için bir ağaç dikecek ve küresel umut ormanını yeşerteceğiz. Pandemi koşullarının fiziksel buluşmaya izin vermesi umuduyla iki Ekim, Ekim iki bin yirmi bir'de Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek büyük bir festival yapmayı planlıyoruz. Böylece yılın başından bu yana gerçekleştirdiğimiz etkinlik serimizi Küresel Umut Festivali ve Küresel Umut Ödülleri ile taçlandıracağız. Bu festival geleneksel hale gelecek ve iki bin otuz yılına kadar devam edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, ilk webinarımızı sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında Umut Veren Kadınlar başlığıyla gerçekleştirmiştik. Ardından Dünya Su Günü için Su Pozitif Türkiye webinarında sizlerle buluştuk. Daha sonra Sağlıklı ve Kaliteli Yaşam webinarımızla sağlık konusunda kritik konuları gündeme taşıdık. Birleşmiş Milletler'in belirlediği on yedi sürdürülebilir kalkınma amacının ilk ikisini, yani açlık ve yoksullukla mücadele konusunda ele alan webinarımız bunun ardından gelmişti. Bugün ise eğitim konusuna odaklanıyoruz. Hepimizin bildiği gibi gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin hemen hepsinde iş gücünün niteliğinin artırılmasına yönelik politikalar çok önem kazanmıştır. Toplumsal yaşamla bütünleşmiş, ekonomiye göre nitelik kazanmış insana duyulan gereksinim, eğitime verilen önemi arttırmıştır. Çoğu zaman toplumların gelişmişliği eğitilmiş insan gücüne bağlı olarak değerlendirilmektedir. Modernleşme sürecine eşlik eden eğitim, çağdaş toplumların seviyesine ulaşmada en önemli araçlardan biri olarak kabul edilmektedir. Dünyada eğitimin önündeki en önemli engellerden birisi ise fırsat eşitsizliğidir. Bireyler doğarken yasalar önünde eşit doğarlar. Ancak yaşamları boyunca pek çok eşitsizliklere maruz kalabilirler. Bunlardan en önemlisi ise eğitim alanındaki eşitsizlik.
Eğitimde fırsat eşitliği, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde her bireyin eğitim görme hakkı vardır olarak belirtilmiştir. Uluslararası Çocuk Hakları Sözleşmesi, Uluslararası Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi de eğitim hakkını güvence altına alır. Ülkemizde bu anlaşmaların hepsine taraftır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın kırk ikinci maddesinde eğitimde fırsat eşitsizliği ile ilgili kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz hükmü yer almaktadır. Türk milli eğitiminin temel ilkelerinden bir tanesi eğitimde kadın, erkek herkese fırsat ve imkan eşitliği sağlanmasıdır. Fırsat eşitliğinin yüksek olduğu toplumlarda hayata nerede başladığımız, hayatta ne kadar başarılı olduğumuz konusunda daha az belirleyici olurken, fırsat eşitliğinin düşük olduğu toplumlarda bunun aksine başlangıç noktamız oldukça önem taşır. Herkes için kapsayıcı ve nitelikli eğitimin başarılması, eğitimin sürdürülebilir kalkınma için en güçlü ve denenmiş araçlardan biri olduğunu göstermektedir. Tüm dünyadaki motifler eğitim eşitsizliğinde belli başlı faktörlerin rol aldığını göstermektedir. Ağır yoksulluk, silahlı çatışmalar ve diğer acil krizler nedeniyle eğitim eşitsizliği yaşayan ülkeler sayı olarak oldukça fazladır. En yoksul ailelerin çocuklarının okulu bırakma olasılığının en varlıklı olanların çocuklarına göre dört misli daha yüksek olduğu maalesef tespit edilmiştir. Kırsal ve kentsel kesimler arasındaki eşitsizlikler de yüksek olmaya devam etmektedir. Biz Türk insanımızın daha başarılı, daha eğitimli, daha donanımlı, daha eşit olarak yeni nesillerde devam etmesini diliyor ve Turkuvaz Medya Grubu olarak üzerimize düşen görevi yapıyoruz. Kamuoyunu bilinçlendirmek amacıyla eğitim konusunu enine boyuna konuşacağımız bugünkü webinarımızda bulundukları sahalarda öncü çalışmalar yapmış, önemli başarılara imza atmış çok değerli konuklarımızı ağırlıyoruz. Ben öncelikle yoğun program arasında bize ayırmış olduğu değerli vaktiyle yanımızda bulunan Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'a ve bu webinarın gerçekleşmesi için desteklerini bizden esirgemeyen bakanlık yetkililerimize teşekkürlerimizi sunmak isterim. Webinarımıza katılarak değerli fikirlerini paylaşan tüm panelistlerimize, izleyicilerimize ve yanımızda olan tüm sponsorlarımıza da ayrıca çok teşekkür ederim. Hepimize verimli bir toplantı diliyorum. Çok teşekkürler.
Programımızın onur konuğu Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk yoğun programları arasında bugün sağ olsunlar webinarımıza özel bir mesaj paylaştılar bizlerle. Kendisini bu yoğun programında bizleri yalnız bırakmadığı için de ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz ve o özel mesajı getiriyoruz şimdi ekrana.
Merhaba, kıymetli meslektaşlarım, değerli katılımcılar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birleşmiş Milletler'in ortaya koyduğu sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden biri olan nitelikli eğitimin böyle bir toplantıda ele alınmasından duyduğum memnuniyeti dile getirmek isterim. Bu vesileyle eğitimin önemi ve niteliği üzerine tekrar düşünmek ve teatide bulunmak mutlaka yeni adımların atılmasını sağlayacaktır. Küresel Umut Festivali'nin düzenleyicilerine ve bu programa katkı sunan herkese öncelikle teşekkür etmek isterim. Biz çocuklarımıza dürüstlük, sorumluluk, özgüven, sabır, vatan sevgisi, öz disiplin, insana ve toplumsal hayata sevgi, çevreye saygı gibi yaşam boyu sürecek davranışsal ve bilişsel beceriler kazandırmayı amaçladığımız bir eğitim modelini toplumun tüm katmanlarının ortak mutabakatıyla hayata geçirmenin çabası içindeyiz. iki bin yirmi üç eğitim vizyonumuzla bu çabamızın düşünsel temellerini, bunların uygulama alanlarını ve yol haritasını belirledik. Vizyon belgemizde de altını çizdiğimiz eğitimimizin olmazsa olmazlarından fırsat adaleti sağlama misyonunun Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerinden nitelikli eğitim maddesinin ana fikrini oluşturduğunu sizler de biliyorsunuz. Değerli meslektaşlarım, küresel salgın tüm dünyada olduğu gibi bizim için de eğitim sisteminin kalitesini belirleyen ana unsur olarak her zamankinden daha fazla şimdi bizlere fırsat adaletini işaret ediyor. Nitekim temel paradigmamız olan eğitimde fırsat adaleti ilkesini biz de uzaktan eğitimde önceledik. iki bin yirmi Mart ayında okulları yüz yüze eğitime kapatınca kısa sürede T R T ile işbirliği yaparak T R T E B A televizyonunu kurduk. T R T ile büyük bir işbirliği örneği göstererek ilkokul, ortaokul ve lise olmak üzere üç kanaldan çocuklarımızın kaldığı yerden eğitimlerinin devamını sağladık. Bu üç T R T kanalı milli eğitimimizin bir aracı olarak salgından sonra da her öğrencimize her zaman hizmet eden okullar olarak varlıklarını sürdürecekler.
Bunun yanında yine geçici bir tedbir olarak değil, daima açık olan dijital eğitim platformumuz E B A, bu dönemde kapasitesini kat be kat artırdı. İçerik desteğiyle öğrencilerimize binlerce dijital eğitim materyali sunarken, canlı sınıf uygulamasıyla öğrencilerimizle öğretmenlerimizin buluşmasını sağladık. E B A platformu, dünyada eğitim kategorisinde en çok ziyaret edilen web sitesi oldu. Canlı sınıf ve alternatif uygulamaların sisteme entegrasyonuyla E B A'da günlük yaklaşık üç milyon ders yapabilme kapasitesi bulunuyor. Ayrıca binlerce E B A destek noktası ve gezici araçlarımızla yurdun her köşesinde öğrencilerimize ulaşmaya çalıştık. Öte yandan içinde yirmi beş gigabayt interneti olan yedi yüz binin üzerinde tablet bilgisayarı hassas kriterler belirleyerek öğrencilerimize dağıttık. Şimdi ise başlattığımız telafi programı ile dezavantajlı grupta yer alanlar öncelikli olmak üzere akademik, sosyal, duygusal, fiziksel ve sağlık yönlerinden salgın döneminde öğrencilerimizin ortaya çıkan açıklarını kapatmayı hedefliyoruz. Bunu bir eğitim seferberliği haline getirerek halkın her kesimiyle işbirliği içinde uzun vadeli bir destekleme programı olarak kuruyoruz. Her öğrencimiz bizim için önemli ve hepsine ihtiyacı olan desteği vermek istiyoruz. Kıymetli katılımcılar, kapsayıcı ve nitelikli eğitimin sürdürülebilir kalkınma için en güçlü araçlarından biri olduğu inancıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kız ve erkek çocukların eşit biçimde ilköğretim ve ortaöğretimi tamamlaması, dezavantajlı grupların fırsatlarının artırılması ve bütün öğrencilerimizin var olan potansiyellerini ihtiyaç duydukları imkanlar içinde ortaya çıkarabilmeleri, mesleki eğitime ve nitelikli yükseköğretime rahatlıkla ulaşabilmeleri bizim de temel hedeflerimiz arasında yer alıyor. Bu önceliklerimizin yanında öğrencilerimizin çağın gerektirdiği bilgi, beceri, davranış biçimini kazanması, milli ve evrensel değerleri içselleştirmesi de çalışmalarımızın ekseninde yer almaktadır. Ayrıca evlatlarımızın öğrenmeye açık, özgüven ve sorumluluk sahibi, sağlıklı ve mutlu bireyler olarak yetişmesi için gereken her şeyin yapılması gerektiğine de inanıyorum. Burada çocuğun yaratılışına hürmet etmek, üstün yararını kollamak bizim için kritik bir önem taşıyor. Elbette eğitim sistemimizin başarısının büyük ölçüde öğretmenlerin ve okul yöneticilerinin mesleki yeterliliklerine ve adanmışlıklarına bağlı olduğunu biliyoruz.
Bu bağlamda nitelikli bir eğitimin sürekli gelişen öğretmen modeliyle sağlanacağı bilinciyle öğretmen eğitimlerini Türk Milli Eğitim tarihinin en üst düzeyine çıkardığımızı da belirtmek isterim. Ayrıca yine eğitimin niteliğindeki artışın sadece bilen değil, yapabilen çocuklar yetiştirmekle sağlanacağını görüyoruz. Bunun için okullarımızda robotik, ahşap, seramik, teknoloji gibi alanlarda yaklaşık on bin tasarım beceri atölyesi açtık. Hedefimiz elli bin okulumuza en az yüz bin tasarım beceri atölyesi kurmak. Yine eğitim, üretim, istihdam ilişkisini güçlendirmek için mesleki ve teknik eğitimin beşeri, mali, fiziki ve teknolojik altyapısı ile yönetim ve organizasyonunu daha da iyileştirmek için adımlar atmaya devam ediyoruz. Mesleki ve teknik eğitimi tercih edip bu okullara yerleşen öğrenci sayısı bu dönemde yüzde altmış üç artmış durumda. Değerli katılımcılar, kıymetli meslektaşlarım, kanaatimce eğitim ekosistemimiz Türk milletinin toplumsal bütünleşmesinin ve ortak ülküye dayalı şimdi ve gelecek tasavvurunun inşasına öncülük etmelidir. İnsanın odak noktada olduğu bu paradigmada eğitim sisteminin içinden çıktığı medeniyetler kadar evrensel insanlık değerleriyle de harmanlanması gerekiyor. Düşünce, duygu ve eylemi insanda birleştiremeyen, kuramı ve pratiği uzlaştıramayan tek kanatlı uçma hevesi en önemli sorunumuzdur diye düşünüyorum. Biz eğitim sisteminin çift kanadını temsilen, aklı ve kalbi birleştiren bir yolculuğa ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz. Bu tespitimizden hareketle zihniyete, kaliteye, liyakate, mahiyete, varlık ve anlam zeminine yoğunlaşarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her zaman dile getirdiğim gibi biz eğitimi bir sorun değil, bir çözüm alanı olarak görüyoruz. Sürdürülebilir çözümlerin işbirliği içerisinde gerçekleşeceğine de inanıyorum. Her kesimden insanın bu ülkenin güzel evlatları için, müreffeh yarınlarımız için yapabileceği bir şey olduğunu da düşünüyorum. Nitelikli bir eğitim sistemi için herkesi de bu mutabakata davet ediyorum. Bu toplantının böyle mutabakatlara vesile olmasını da ayrıca diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.